Ya abi bak sadece köyün ismini istiyorum senden.
Söyleyemem dedim oğlum. Ya çok merak ediyorsan git anasına babasına sor.
Ya ben o kadar burada bağlama çaldım. Sen de iyi kötü bir hukukumuz var yani. Bak sen bana köyün ismini söyle. Ben de senden duyduğunu söylemeyeyim. Sen ne olur ne olmaz uzaklaş. Eylül görmesin seni. Ben ararım.
Ya ağam, seni bu dağ başında nasıl yalnız bırakırım? Hem adres madres de yok. Nasıl bulacaksın?
Yani ufak bir yere benziyor. Bir şekilde halledeceğim artık.
İyi madem. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Görüşürüz.
Küp şeker, yaş maya, kahve, ekmek. Neredeydi bu bakkal ya? Ya ne var yine Koray abi? Yaz.
Merhaba Eylül.
Sen burayı nasıl buldun?
Bir ara telefonla konuşurken memleketten bahsetmiştin. Aklımda kalmış. Şansımı denemek istedim.
İyi ki denemişsin. Burada telefonla konuşmam bile yasak. Babam sarıldığımızı görünce çok kızdı.
Aslında kızmakla haklı. Başka bir şey daha varmış. Yani tek sebep o değil.
Koray abiyi de öldürdüğünü düşünüyorlar.
Nasıl yani? Ne alaka?
Ya bilmiyorum, bana da saçma geldi ama anlatamadım. Babam çok kızgın.
İşimiz zor yani.
E, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Bir süre daha buradayım gibi görünüyor.
O zaman ben de bir süre kalırım. Yani sen eve dönene kadar. Hem bana biraz köyü gezdirirsin.
E tabii, seve seve. Hadi gel. Yağız. Şey, sen gerçekten beni merak ettiğin için mi geldin?
Evet. Ya seninle konuşamayınca merak ettim. Ve atladım geldim.
İyi ki geldin.
Ay, bir bakkala gideceğim diye çıktın, hala dönmedin be Eylül. İnşallah yine bir şeyler karıştırmıyorsundur ha.
Nuray yenge.
Ha, Koray.
Hayırdır ya?
Eylül'ü bulamıyorum. Bakkala diye gönderdim. Daha dönmedi.
Allah Allah.
Ay bakkala da sordum. Oraya da hiç uğramamış. Ne oldu ki bu kıza?
Gel gel merak etme, gel beraber bakalım gel.
Şu tarafa bakalım.
Şuradaki ağaç var ya. Aşıklar hep onun altında buluşuyormuş. Annemle babam da ilk sözleştiklerinde onun altında buluşmuşlar. Salıncak da duruyor hala. Gelsene. Sallasana beni.
E, sallayayım. Sallayayım da biraz eski gibi duruyor. Yani emin misin?
Yok ya, bir şey olmaz hadi.
Ha, iyi misin?
Ay.
Bir yere bir şey oldu mu?
<laughs> İyiyim.
Eylül! Eylül!
Şey.